Yani daha önce bir yılanla hiç konuşmadın mı?
Hazreti Süleyman da yalanlarla konuşuyordu.
Buradan gidiyoruz. Çok uzaklara. Bizi bulamayacakları bir yere.
Az bakana mı geldi? Bura nere amına koyayım?
İmralı Adası.
Hagrid, bu şeyler tam olarak nedir?
Bay Bay Kemal'e benziyor yandan.
Konsol büyüğü. Ses ve görüntü yayına gidiyor.
Kolonya ister misin? Okidoki doksa bir el arası alamıyorum, nakitim yok. C D'leri düşürdük.
Bunları düşürdü. Dayı ne diyorsun amına koyayım? Asa almaya geldik asa.
Daha vermişti. Sağ...
O asa kimindi?
Oo, onun ismini ağzımıza almayız.
Erdoğan emojisi.
Ne bakıyorsun öyle?
Üç metresin yarıran tabi bakacaklar.
Şimdi sen. O Fred değil, benim.
Şahan Gökbakar ve Recep İvedik.
Bir annesin böyle.
Büyü okulu yaptırdık.
Ve ben de Malfoy. Draco
Malfoy, Malfoy, Malfoy.
Birinci sınıflar not alın. Karanlık orman kesinlikle bütün
Gmod'da oyununa ilk girdiğimiz gibi karanlık ormana giriyorduk. Dandik paketten Gryffindor mu?
Çok cesur olduğunu görüyorum. Zekası da fena değil. An... Gryffindor!
Tabii. Asansör yaptırmamışlar. Amil Bey mi yönetiyor okulu?
Parola lütfen.
Parola Şafak.
Öyle ki derse dikkat etmeyecek kadar özgüven sahibi.
Lan kime diyorum?
Not alıyordum hocam.
Eğer bezoar bulmanızı istesem nerede arardınız?
Daha ilk kez amına koyayım. Nereden bilelim?
Yukarı. Yukarı.
W'ye daha sert bassın amına koyayım.
Neville aşağı in.
Hocam uçuyorum.
Neville, Neville.
Lan tutsanıza. Hogwarts çok güvenli. Şansa yaşıyoruz.
Hemen onu bana ver Malfoy. Yoksa
Öğretmene şikayet etsene amına koyayım.
Neye seviniyoruz tam olarak?
Filmin otuz dakikasını yiyecek maç bölümü gelmiş, bana müsaade beyler. Aç bitir yok mu?
Oyun istiyor abisi.
Abi Durmasın ya.
Ananı.
Ananı, ananı sikeyim. Jumpscare ananı sikeyim. Şirek.
Felsefe
Enes bir okuma okuma erkek kardeşlerinin belası oldu bu.
Bütün metalleri saf
<laughs>
Lan Bloodborne ilk boss.
Anne.
Oğlum.
Bize gösterdiği sadece ve sadece yüreklerimizdeki en gizli ve en umutsuz arzularımız.
Fener'in şampiyon olması. Lan burnu var. Samanyolu T V Sırlar Dünyası çekim sahneleri.
Hogwarts'ın yıllardır gördüğü en iyi satranç oyununu oynadığı için elli puan.
Torpil.
Yaptı.
Gryffindor bölümüne altmış puan daha
Şige'nin Allah'ı dönen Hakkı sezonu.
Okul herifin üstünü
veriyorum.
En şekil.
yapmanız Gryffindor şampiyonluğu.
Harry nefes alıyor, artı on puan. Harry dümdüz durduğu için yüz puan veriyorum.
Bölüm kupasını kazanan Gryffindor.
Savcılar göreve.